Merhaba arkadaşlar. Bugün Elif'le Aysima'yı kim daha iyi tanıyor challenge yapacağız. Bunun içinden soruları Elif'le Aysima çek, seçecek. Bildikçe beşer puan alacağız. Kaybettikçe sıfır puan. Kimin daha fazla puan olursa kazanacak. Şimdi önce Aysima çek, çeksin. İlk nerede yürüdü?
<laughs>
Mekan olarak.
Evde yürüdüm, dışarıda yürüdüm.
Elif'i de yazacaksınız.
Elif nerede yürüdü?
Parkta yürüdüm. Sehada asamda yürüdüm.
O şekilde değil Aysima.
O bittikten sonra on saniye sayacaklar.
yirmi. Yazdın mı sen?
Yazdım.
Annem bilmesi normal de. Aysima evin oturma odasında yürüdü.
Bitti mi, yazdın mı?
Evet.
Elif de evde yürüdü. Yani <laughs> nerede olabilir?
Bodrum'da, salonda yürüdü.
Tamam işte evimiz orası da. Tamam Bodrum.
Hayır, biz sana mekan olarak dedik, sen puan alamıyorsun zaten.
Tamam. Elif'ten puan alamıyorum da Aysima'dan alıyorum. Aysima oturma odasında yürüdü ilk önce. Sen kaç yazdın? A Aysima oturma odası, Elif bodrum salonu. İkisi de beş aldı. Ee, sen seç şimdi. Sen çek.
İlk kelimesi yazıyor.
Çok basit.
Elif'in de Aysima'nın da.
Ben kendimkini biliyorum.
O bir. Bitti mi? Bitti.
Önce Elif'e, onlar biliyor mu?
Ben biliyorum,
Hayır,
Yok.
ben biliyorum.
bilmiyorlar kelimelerini.
Yok sen, sen öğrendin dur.
Elif, neden kafama vuruyor?
Tamam. Tamam. Aysima ile Elif'inki de Eda yani Esma.
Eda, Esma.
Ya ikisi de Esma oluyor.
Eda, Eda. Esma.
Tamam, iki tarafa da puan yok.
Var.
Beş.
İkimiz de kazandık.
Yani şu an eşit değilsiniz ama.
Annem benden bir önde.
Beş beş.
Evet.
Sen çek. Aysima. Al şimdi.
Dur ben okuyacağım. Ben okuyacağım. En sevdiği
Sevmediği yemek. Sevmediği yemek.
sevdiği
İkisinin de en sevmediği yemeği yazacaksınız. Ve bunu onlara soracağız. Sakın şimdi söylemeyin. Bittikten sonra da söylemeyin ne.
Bir dakika, bu kız ne sevmiyor?
Sev, sevmediği yemekleri okumayın, onlara soracağız.
Aha buldum. Ama Aysima ne bilsin?
Bitti mi anne?
Bitti.
Bir, iki, üç, dört.
Bitti.
Ay Elif Su, en sevmediğin yemek.
nohut. Eğer.
Nohut.
Peki Aysima, senin en sevmediğin yemek?
Balık. Ve
İkimiz de yanlış yazdık. İkimiz de işkembe yani paça yazmıştık.
İkiniz de paça yazmıştık.
Ee, ben biliyordum Aysima'nın balık sevmediğini ama Elif'inkini bilmiyordum.
İkisi de gene de işkembeyi sevmiyor da en sevmediklerinin balık olduğunu. İşkembe hani paça vardı ya annem yapıyordu. Onu daha da çok sevmiyorum bence de.
ee, onu da sevmiyorum ya. Ben de hiç gelmeyi sevmiyorum bacak.
Onu da sevmiyorum. Nohut az da olsa yiyoruz da. Tamam seç. Sen.
Seçiyor demin.
Tamam sen bırak sen seç.
Ben bakacağım. En sevdiği
İçecek. Sevdiği içecek.
İkisinin de en sevdiği içeceği yazıyorsunuz ve bunu da onlara soracağız. Ne seveceklerine bağlı.
Benim en,
Ben yazdım, so e, söyleyebilirsin.
Söylemiyoruz canım.
Sen de söyle, ben de yazdım.
Bir. Ha.
en sevdiğim içecek kola.
Seninki?
Tabii ki de limonata.
Bilerek yapıyor. İkimizinkine de baktı. Bilerek yapıyor ama anne bu limonatayı en fazla bir defa içmiştir.
Ama limonatayı da seviyorum.
<laughs> Tamam.
İkisini de seviyorum ama. Kolay değil.
Elif önce limonata dedi. Elif'inkine sıfır. Aysima'nınkine beş.
Sıra ben seçeyim.
Evet.
İkisine de kola yazdım ben. Sen seç.
Şu an kim önde?
Yani bakarız birazdan. Bakayım.
Ben okuyacağım. <laughs> Kaçtı ya.
Aldım.
Ne yazıyor?
En sevdiği renk.
En sevdiğim renk
Söylemiyoruz. Söylemiyoruz. Bakmıyorsun Elif Su kimsenin kağıdına, tamam mı? Bitti mi? Evet.
Bitti.
Ee, Elif en sevdiğin renk Elif.
mavi. Elsa'nın rengi.
Evet. <laughs> Elsa'nın rengi olarak düşün onu.
Evet Aysma seninki.
Pembe.
Kırmızıydı.
<laughs> Kırmızı.
Kaç yazdın?
Ben pembe seviyorum.
Aynı.
Kırmızı yazmıştık biz.
Of. Deli misiniz siz?
Seç. Aysima.
Demin Aysima seçmişti, sıra bende. Ne ben okuyayım? En sevdiği
En sevdiği dizi.
Sen.
<laughs> Evet, söylemeyin. Elif'inki çok belli de Aysma'nınki de neyse artık. Dizi ama, tamam mı? Çizgi film değil. En sevdiğim film yani. Tamam mı? Hani akşamları izlediğimiz.
Dizi de yazdın mı? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Yazdım.
Ben yazdım.
Evet şimdi soruyoruz Elif en sevdiğin dizi.
Sen anlat Karadeniz.
Evet.
Şu anki olmak zorunda.
Hayır yok eskiden.
Değil mi ya? Ama ben ona göre hesapladım.
Evet Aysma senin en sevdiğin dizi.
Dön bari.
Hayır öyle değil.
Hayır, dizi dizi.
Hani böyle Kuzey Yıldızı olur.
Kuzey Yıldızı, İskender.
Ee,
İskender. Toz koparan.
Ben Elif'e İskender, Aysima'ya Kuzey Yıldızı yazdım ya.
sen Kuzey Yıldızı'nı daha çok sevmiyor muydun Aysma?
Ben de öyle biliyorum, bunlar ikisi bir şey yapıyor da.
Ben sayısını çok az seviyorum. Bak şöyle seviyorum.
<laughs>
Hmm, tamam çek hadi kim çekiyorsa.
Aysma sıra sende.
Aysima sen.
Ben okuyabilir miyim? Ben okuyacağım. Ver apacım.
En sevdiği çizgi film karakteri. Çizgi film değil, karakteri.
<laughs> Bu arada Elsa ve Anna çizgi film karakterinden sayılmıyor, haberiniz olsun.
Aynen.
Tamam.
Aysima'nınki ne?
Neyden sayılıyor ya?
O masal karakteri oluyor.
Evet, şuraya bakabilirsin cevabı söylerken.
Anne şu Elif'e gösterme. Bu ikimizin tersine göre cevap diye.
Evet, Aysima'nınkini yaz. Sen yazdın mı? Bir. E, annem de yazdı. Şimdi soruyoruz. En sevdiğin çizgi film karakteri.
Ay değiştirmek istiyor.
Koca, kocayı ve Maşa.
Hayır ya Maşa ya Kocayı.
Karakter.
Evet işte o.
Hangisi?
Biri biri.
Maşa'yı. O çok komik ya.
Peki Aysima seninki?
Ben Elif Hayır yazdım.
Ee,
Ben de Haydi yazdım. <laughs>
<laughs>
Duyam duyam.
Ha, <laughs>
Hayır. Durum durma. Bak.
Barbie, Barbie.
Hayri mi? Barbie olmaz.
Beyaz beyaz Barbie.
Hayri mi?
Hani çizgi film var ya, Hayri, Kamil.
Tamam işte bak, bu Barbie'yi seviyor.
Aslı, Kamil, Selim, Hale.
Ben Barbie yazdım.
Hayır o çizgi film karakteri değil.
Barbie, Barbie.
Hayır, Maşa olabilir. Her şey olabilir.
İsim
Uğur
Hangisi?
söylemeyin.
Böceği ve Kara Kedi olabilir.
Bu Barbie seviyor. Barbie seviyorsun değil mi?
Evet.
Barbie de hayır o çizgi film karakteri değil anne.
Ona da soru gelecek ama önce şey bu soruyu diyeceğiz Aysima.
Aysin mi hadi?
Birini seç sonra Barbie dersin gene, tamam.
Hayri mi, Selim mi, <laughs> Hayri, Sevim mi, Akın mı? Yani genel yapan herkes
Dakikada bir Hayri diyor çünkü o Hayri yazdı. <laughs>
Barbie değil mi Aysima?
Anne ne Barbie'si? Barbie olmuyor. Sıfır sıfır neredeyse.
Aysima Barbie seviyor.
Barbie.
Barbie olmaz.
Barbie.
Aysima Barbie olamaz, imkansız. O başka bir şeydi Barbie.
Barbie.
Başka bir şey seçmek zorundasın. Olmaz yoksa.
Tamam Barbie. Aysima söyledi.
Hayır anne. Hayri mi, Sevim mi, Hale mi? Akın mı, Mert mi, Kamil mi?
Hadi lütfen Aysima.
Haydi mi?
Maşa mı, Maysa mı?
Evet, hangilerini seviyorsun?
Maysa ya.
Hani senin sevdiğin bir sürü çizgi film vardı.
Hayır. Hadi Aysima.
Şey olabilir, adı neydi? Elif ve olabilir. Elif ve arkadaşlarından hangisini seviyorsun?
Hmm. Ee,
Evet, düşünüyoruz.
Bir de bu kız.
Tamam o kız Barbie seviyor, anlaştık.
Anne hayır. Olmaz.
Evet Aysima.
Hayri yazdım ben, Hayri.
Bak hangisi olursa ben çok cevap yazdım. Barbie, Haydi, Maşa, Elif.
Anne o kadar uzatmayacağım. Olmaz sıfır.
Hangisini söylerse cevap o.
Sıfır.
Evet Aysima, seni dinliyoruz hadi.
İkimiz de sıfır aldık tam cevaplamasın. Hayri'yi sevmiyordu. Ben yanlış hatırladım. Annem de o kadar doldurmuş.
Evet, şimdi tekrar çekiyoruz o zaman.
sıra bende. Ben bakayım. En sevdiği şarkı.
Oku.
Şarkı.
İkisinin de en sevdiği şarkı.
Belli.
Neymiş? Ha şu meşhur <laughs> Esma'nın tek ezbere bildiği şarkıdır.
Aysima'nın en sevdiği şarkı.
E, ikisinin de aynıdır bence ya.
İkisi de aynı. Neyse bilmiyoruz hadi. Bir dakika dur.
Bekleyin.
Bir, iki, üç.
Benimki en son şarkı çok güzel.
Hayır, isim olarak gülüm.
Onun adım adı yok, isim yok. İşte onu sadece aklına geldiği için söyledin. Onu dinlemiyorsun bile Elif. Yalan söyleme.
Tamam.
El hayranıymış gibi göstermek için.
Üşürüm yoksan sevgilim olsan.
Sen sus.
Bir şey demiştim.
O şarkı mı? O tekerleme gibi bir şey.
Evet.
Üşüdüm.
Şarkı, şarkı.
Hayır.
O onun şarkısı ama.
Ama olmaz.
Yani.
O tekerleme, ben onu yazmadım. Yani teker üşüdüm, üşüdüm.
Bak ben onu yazdım.
Tamam, o da kabul olsun. Ben Aysima'nınkini yanlış bildim.
Bu bizim.
Evet.
Elif'inkini doğru bildim. Sen Elif'e ne yazdın?
Sesim kayıldı.
Ben de onu yazdım. Üşüdüm yoksan onunki de üşüdüm.
Üşüdüm yoksan değil, üşürüm yoksan.
Tamam, Aysima'nınki de üşüdüm.
Evet. Kim çekiyor?
Sesimi koydum. Ay.
Biriniz çekin hadi.
Çek Aysima.
Ay hadi.
Aysima.
Bana ver, ben okuyacağım ablam.
Ablam okumaya taktı.
En yok.
Kaça kadar sayabiliyor? Elif olmaz, o sınırsız sayıyor.
E, e, takıldığı yer olursa ama Elif'inkini yazın. Sen e, kaça kadar sayabiliyor?
Soru ne? Soru ne soru?
Kaça kadar sayabiliyor?
Kaça kadar sayabiliyor? Aysima kaça kadar sayıyor? yirmilerde bir yerde takılıyordu nerede?
E, ama sen susman lazım. Annemin de yazıyor ya hani.
Okuyamıyor.
Elif'inki kaçta takılıyor? O iki ama hatırladım.
Bitti mi?
Bitti. Dün fark ettim Elif'inkini.
Anne sonuna kadar sayı yazmayacağım. <laughs> Evet.
Bir tane. Bir tane.
Tamam, iki yüzden fazla saydı. Dün iki yüz kırka kadar saydı. Biz bıraktırdık. Daha da sayacak.
Anne öyle yapamazsın.
Ama şimdi Elif Su başta birden kaça kadar sayabiliyorsun? Şaşırdığı yerde.
iki yüz yirmi dokuza kadar sayıyor, iki yüz otuza gelmeden üç yüz diyor.
Hayır.
üç yüze kadar sayıyor kızım.
Dur. Şimdi
O şekilde değil.
Evet başla.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk
İkimiz de yüzden yukarı yazdık, oradan devam etsin.
iki yüzden devam edelim.
dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, yüz.
Evet yüzden devam et. Yüze kadar sayabiliyorsun.
iki yüzden devam etsin. iki yüzden yukarı yazık çünkü çok yazıyor.
yüz elli, yüz elliden ikimizin de ortası.
Tamam yüz elliden devam et gülüm.
yüz elli, yüz elli bir, yüz elli iki, yüz elli üç, yüz elli dört, yüz elli beş, yüz elli altı, yüz elli yedi, yüz elli sekiz, yüz elli dokuz,
yüz altmış.
Anne!
Hayır ama bak ya. <laughs>
yüz altmış, yüz altmış bir, yüz altmış iki, yüz altmış üç, yüz altmış dört, yüz altmış beş, yüz altmış yedi, yüz altmış sekiz,
Söyleme, bence bir sonrakinde şaşıracak. Bitti bitti, yüz altmış
Gitti gitti.
dokuz.
Sıfır aldım.
dörde kadar değil mi? yüz altmış beşe kadar.
Annem de sıfır aldı.
Orada şaşırdım.
Evet Aysma sendeyiz Aysma.
Sonuna kadar sayarım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Sen Aysima'ya kaç yazdın?
kırk dokuzda kalıyor.
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi,
Anne öyle kırk dokuz
Bir dakika dur.
on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz,
yirmide kalıyor.
<laughs> yirmi altı,
otuz,
<laughs> Oradan yirmi yediye atladı.
yirmi.
Hiçbir sayının yirmi yedisini demiyor ha. <laughs>
otuz beş,
E, sıfır sen yeter yeter sayma.
O hiçbir sayının yedilerini
sekiz, dokuz,
Tamam.
demiyor.
Olsun yeter tamam.
kırk beş, kırk iki.
Yeter tamam ablacığım seç.
O seçmişti ya.
O seçsin hep, sen okuyorsun zaten.
O seçsin sen oku.
Tamam ben okuyayım.
Bir.
Ablam görse göreceğim zaten. Çocukluk arkadaşı.
Benim benimkini ben biliyorum.
İkisinin de çocukluk arkadaşı. Mahalleden olabilir, okuldan olabilir.
Adı neydi kızım kız?
<laughs>
Ya.
Sus Elif. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
<laughs> Evet tamam.
Tamam.
Bir dakika dur dur.
Yasemin.
Hayır sormuyorsunuz Elif'in.
Bunlar nereden bilsin?
Hayır bilirler.
Ben biliyorum.
En, senin çocukluk arkadaşın kim Elif?
Yasemin.
Aysima senin çocukluk arkadaşın kim?
Aysima da önce Yasemin'le tanıştı, onun arkadaşı oldu.
Niye Sinem?
Ya bir dakika Aysima'yı dinliyoruz.
O çocukluk arkadaşım, o kuzeni.
Kuzenim.
Noyan önce ondan tanıştım.
Ama evet doğru, Sinem de olabilir.
Sinem mi?
Ama kuzen o.
Yasemin buraya gelmeden Sinem de orada.
Ama Sinem kuzen.
Ama arkadaş.
Kuzen.
E, arkadaş olamaz mı kuzenden?
Hayır. Tamam o zaman benim de çocukluk arkadaşım kuzenlerimin hepsi o zaman. Tamam mı?
Hayır yok ama çok samimi.
Ama bu Yasemin dedi.
Sinem'le çok samimiler.
Ama Yasemin dedi Elif.
Yasemin gelmeden önce Sinem'le arkadaştım.
Evet annem doğru diyor ve burada Elif kendisi bilemediği için sana eksi, anneme artı veriyoruz.
Elif'e de eksi.
Aysima senin çocukluk arkadaşın kim?
Yasemin.
Yasemin senin çocukluk
Nisa.
Bununki Yasemin.
arkadaşın değil.
Nisa.
Bu Yasemin'le tanıştık doğduğu gün.
Ne?
Tamam onunki de Yasemin olsun.
Sinem Tokat'taydı. Sinem Tokat'taydı.
Yasemin. Yasemin, Yasemin, Yasemin. Hadi seç ablam. Ver bakayım. Evet. En sevdiği yer ne?
En sevdiği meyve.
Meyve.
İkisinin de en sevdiğim meyve. Sebze değil haberiniz olsun.
Aynısını söylüyoruz.
Bir sus Elif. Bitti. Bir, iki, üç, dört, beş.
Yazdı. Şimdi Aysima'ya soruyorum. Aysima en sevdiğim meyve ne ablam?
Meyve, elma, muz, çilek, armut gibi.
Muz.
Biliyordum.
Evet. <laughs> Çilek mi yazdın anne? Esma otur sen yerine.
Hayır, hayır, hayır. Geldim.
Evet Elif Su seninki.
Çilekli muzu çok seviyorum.
Biri, biri,
Birini
Aşığım ona.
biri.
seçeceksin.
O zaman çilek.
Yine beş.
Annem de beş çilek yazdı ama muz yazdı.
Ama olmaz ki.
Hayır muzu sonradan yazdı. Onu gördüm ben, tamam.
Hayır.
Gerçekten sonradan yazdı.
Tamam, tamam.
Evet sıradaki kağıdı al Aysima al.
Ver okuyayım ben. En sevdiği hayvan. Hayvan.
En, en büyük hayali ne hayvanı?
En büyük hayaller ikisinin de. Yani kurdukları hayalleri.
Ayşe'nin hayali yok ki.
Vardır şimdi kur Aysima. Senin en büyük hayalin ne söyleme daha dur. Düşün. Tamam mı?
Tamam, ikisininki de biliyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Dinozor.
Tamam.
Elif'in hayali be... Hayır, ondan söylesin.
Ben sen sus sen söylüyorsun. Aysima Elif sen söyle.
Büyüyünce ne olmak istiyordun onu söylüyorum mesela.
Hayır, o şekilde değil. Gece kurduğu hayalleri.
Meslek değil hayalleri.
Bu kızın hayalleri çok farklı anne.
E, mes büyüyünce
Elsa.
Evet.
Elsa Görmek.
Sen ne yazdın?
Bu hayal değil, El Salo'da yazdım.
Hayır yanlış, çünkü o zaten bana önceden de söylemişti. Ben Elsa'yla tanışmak istiyorum demişti. Siz ikiniz de eksi alıyorsunuz o zaman.
Niye yazdım?
Hayır sen aldın.
Ben ikisini de yazdım.
<laughs> Hayır hayır hayır.
Hem doktor.
Hayır anne, sen yapıyorsun yapıyorsun.
Altına yazdın anne.
Meslek değil, Aysima ne ki?
Aysima en büyük hayalin ne yapmam?
Dinozor.
Dinozor.
<laughs>
Dinozor çok büyük benden.
Hayır senden büyük olan değil,
Hayvan Allah'ım.
Dinozor görmek mi istiyorsun?
hayalin ne?
Dinozor seni yesin mi istiyorsun?
Hayır, dinozor sırtına binmek istiyorum.
<laughs> Ama ya.
Ha. Evet annem ne yazdı? Dinozor yazdık sanki.
Ya arkadan değiştirdi.
Doktor.
Ha annem meslek anlamış olayı.
Doktor yazmış ikisine de.
Hadi seç yaptım.
Ben açayım bunu. Şans olsun.
Ben okuyacağım, ben okuyacağım.
Tamam okusun ben.
En sevdiği hayvan.
En sevdiği hayvan.
İkisinin de. Söylemeyin, sakın ha söylemeyin, tamam mı kızlar? Ağzını sıkı tutun.
Elif bakma, bu kız tersini söylüyor.
E, gözünü kapatır mısın bana bakıp?
Aysima ne seviyor ki?
Bitti.
Sen de kapat Esma.
Yazdım.
Evet Elif, senin en sevdiğin hayvan ne?
Kedi, küçük yavru kediyi sevmek.
Evet kedi.
Hayır sevmek değil.
Hayal değil.
Hayır biz sana hangi hayvanı sevm?
Korkuyor bak, yalan söylüyor. Benimkini gördüm.
Hayır sevdiği hayvan demek.
Tamam işte kedi seviyorum dedi.
Aynen kedi, evet doğru.
Evet kedi dedi. <laughs>
Kediyi seviyorum.
Kuşu. Tamam.
Hayır dur Ay- Elis, Aysima senin en sevdiğin hayvan ne yapmam?
Kedi.
Kediden Kediden korkuyor.
Gel.
Bunlar bilerek mi yapıyor? Sen ne yazdın?
Hayır Esma.
Hem kedi yazdım hem kuş yazdım. <laughs>
Ama ben de öyle yazarım. Olmaz.
Hayır anne bu.
Sıfır.
Tamam kuşu sil, o kedi dedi.
Arkadan devam et.
Tamam ilk ben kedi yazdım.
Hayır. Hayır. Arkadan devam et.
Tamam ilk kedi dedim.
Karışmasın. Ben arkaya geçtim.
İlk kedi dedim, o da kedi dedi.
Ben de kuş yazdım. İkisine de kuş yazdım ben.
Evet hadi.
Aysima çek hadi. Zaten dört beş tane soru kalmış.
Üç tane kaldı ver yaptım.
Hadi.
Ha, üç, üç şimdi üç. En sevdiğim hayvan.
Üç tane kaldı şimdi.
Şey biz bundan iki, iki tane yazmışsın galiba. En sevdiği hayvan.
Biri sevmediydi.
Ha en sevmediği hayvan biri.
Ha, en sevmediği hayvan.
Biri en sev...
Tamam.
Tamam.
En sevmediği hayvan.
Ben çok
Ay, bunun en sevmediği hayvan.
hayvan.
En korktukları, en sevmedikleri hayvan. Görünce tiksindikleri, nefret ettikleri. E, ne bileyim işte aklında ne gibi şey.
Bunların aklında nerede seçer böyle hep kedi köpek. Bunlar.
Hayır nereden belki bir sürü hayvan var. Aysma sana so- yok önce Elif'e sorayım. Elif hangi hayvanı sevmiyorsun?
Kaplan, aslan ikisini de sevmiyorum. Çok korkuyorum.
Evet siz ne yazmıştınız?
Daha gör. Elif'e köpek yazdım. Pitbull var diye ağladığını hatırlarım.
İkisine de köpek mi yazdınız gerçekten? Sen peki Aysima?
Köpek.
Ben köpeklerden çok korkuyorum.
Biliyor.
Ha.
Tamam aldım.
E, Elif pitbull görünce parklara nasıl kaçıyordun ama şimdi se- sev, aslanı görmedim bile.
Ama
Zaten hadi Aysun seç.
ver okuyacağım. Ver okuyacağım.
Ters en sevdiğim abur cubur.
Abur cubur.
İkisininki de. Her an her şey olabilir. Gözünü kapat Elif, sen okuyabiliyorsun hatta.
Bitti.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ay ben ters yazmışım. Yazdım.
Evet.
İkisini de ters yazmışım demin yanım.
En sevdiğin abur cubur ne Elif?
Kola, cipsi.
Hayır ya.
Ama en sevdiğim abur cubur dondurma.
Biliyordum. Beş. Anne ne yazdın?
Sen?
Cipsi.
<laughs> Ya şimdi...
Önce cipsi dedi ama cevapları.
Aa, evet bence de öyle ama aa, vermiyoruz ikimize de çünkü en sevdiğim.
Hayır. Ama demin de önce dediğini saymadınız.
Hayır yo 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 dondurma doğru, dondurma veriyoruz.
Birini seç. Dondurma mı cipsi mi birini seç.
Tamam ben beş aldım işte.
Dondurma tabii ki de.
Aysima ne seviyorsun?
Hmm, dondurma.
Hayır dondurmayı e, değil bak cipsi var, çikolata var, kola var.
Ama cips.
Ben senin e, senin en sevdiğin şey e, şey değil yani.
Jelibon var.
Dondurma değil, onda eminiz canım.
Hadi Aysima.
Dondurmayı çok seviyorum.
Dondurmadan sonra hangisini seviyorsun?
Tamam don.
Cipsi.
Biliyor.
Ha, annem aldı.
Beş.
Şöyle bunu da seviyorum.
Sen de mi cips yazdın?
Evet, cipsi jelibon ikisini yazdım da.
Evet cipsi.
İki tane yazmadım.
Hayır jelibonu sonradan yazdı.
Sonra jelibonu karaladım zaten. Yazdım geri sildim bak.
Tamam.
<laughs> Evet son iki kağıdımız evet.
İkisine de beş aldım.
Hayır. Yazalım.
Evet Aysima çek.
Çek. O zaman bırakayım.
Zaten ikisini de okuyacağız. Çekmenize ne gerek var? Ayakkabı numarası.
Evet bu en sevdiğim bölüm. Sabahtan beri gelmesini istediğim soru da buydu.
Bitti. Bir, iki, üç.
Aysima da...
Anne öyle karışıyor. Nasıl yaz?
Karışmaz. İnşallah belli.
Bir, iki, bitti mi?
Evet ben söylüyorum Aysima'nınki yirmi yedi, Elif'inki de otuz ona göre. <laughs>
Kim? Aysima'nınki yirmi iki, Elif'inki yirmi dokuz.
yirmi iki Nisa giyer zaten.
Elif'inki yirmi yedi, Aysima'nınki yirmi beş.
İkiniz de yanlış bilmişsiniz.
Hadi seç yapalım. Geriye kalanlar kendi.
Nasıl bilmezsiniz ya? Aldığınız ayakkabı numarasını bilmiyor musunuz gerçekten?
Ben anne değilim, ablayım.
Okumalıyız.
Hadi aç.
Son soru.
Kimse görmesin diye saklıyor ya.
Ben okuyorum. Ben okuyayım.
Oku. <laughs> Okuma.
En sevmediği hayır.
<laughs> Sallıyor sallıyor.
Çizgi film.
En sevdiği çizgi film. Elsa ile Anna dahil değil buna.
Evet. Buna göre, ona göre.
İki tane çıktı ama bundan.
En sevmedi.
En sevdiği.
O en çizgi film karakteriydi.
Mas.
Ha.
Evet evet o farklı.
Ben de en sevdiği.
Şimdi üf, söylemiyorsunuz.
Üf, bir dakika Elif'in kim?
Yazdınız mı?
Bitti.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bırak.
Tamam zaten yazmıştım.
Evet, en sevdiğin çizgi film karakteri Aysma.
Karakter değil.
Pardon, çizgi film.
Maysa mı? Kaptan Pengu, Elif ve arkadaşları, Rafadan Tayfa.
Barbie mi?
Barbie yok, ona göre söyleyeyim de.
Barbie çizgi film değil.
Barbie yazdıysan değiştir çabuk anne.
Hayır, şansı yok.
Evet evet, daha söylemedi çünkü.
Ama, ama sen kay...
Ama annem yanlış anlamış soruyu.
Ama zaten Barbie diyecek.
Hayır ama sor, soru çizgi film şeyi. Adı neydi? Evet, çizgi film, o yüzden.
Ama değiştirme yok, sen şey yapıyorsun.
Hayır ama Esma.
Hayır değiştiremez, sayılmaz.
Bir dakika dinler misin?
Aa, aynı kalacak Barbie ya.
Dinler misin? Çizgi film. Annem anlamadı soruyu, o yüzden.
Hmm, Barbie,
Barbie'nin de çizgi filmi.
Önceki gün
Barbie, Barbie.
Barbie'nin de çizgi filmi var.
dememize rağmen yazdı. Aa, hayır.
Barbie'nin de çizgi filmi var.
Hayır ama onun devamlı şu an çizgi film yok.
Susu. Susu. Barbie.
Barbie'den sonra sevdiğin çizgi film ne?
Marsa.
Evet, kim Maysa yazdı? Kimse.
Ben.
Maysa beş. Maysa ve Bulut.
Ben.
Evet, e, Ay, Elif Su seninki.
Ayıcık bomba.
Rafadan Tayfa yazmıştım ya.
Ben ayıcık bombayı da çok seviyorum.
Evet, şimdi topluyoruz.
Bir tane versene. Anne seninki çok karışık bir şey ya. Bir dakika. Saydık arkadaşlar. Benimki altmış beş, anneminki de yetmiş beş çıktı. Annem kazandı. Bugünlük bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Like atmayı da unutmayın.
Beğenmeyi, like atmayı.